Soru çözümü kaldığı yerden devam ediyor. Hedef buradaki sekiz soruyu da yine dört dakikada çözmek. Bakalım bir aksilik çıkmazsa hedefimize ulaşacağız. Şimdi verdiğim taktik gereği yay üzerindeki noktaları şöyle birazcık soruya yaklaşalım. Yay üzerindeki noktaları merkezle birleştirdiğimizde oluşan bu çizgiler bizim yarıçapımızdır. Dolayısıyla yay üzerindeki noktayı merkeze gönderdim. Yarıçap. Bakın ikizkenar üçgenler çıktı. Burası yetmiş olur. Burası da kırk olur. Soru bizden A O C açısını istiyor. İster dörtgen açılarından isterse ayrı ayrı üçgenlerin açılar toplamından. Şuraya yüz, şuraya da kırk yazabiliriz. Çünkü yetmiş, yetmiş, yüz kırk, geriye kırk kalıyor. Dolayısıyla toplamı bize yüz kırkı vermiş oluyor. Bir diğer soruya geçtim. Şimdi bir tane çember varmış. Bu çemberi tamamlamamışlar. Böyle bir çembermiş. Bu çemberin yayları üzerinde A C B noktaları varmış. Bu da O merkezle birleşecekmiş. E şimdi bu yarıçaplar her yerde ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. yetmiş ise burası da yetmiş. yüz kırk ise o zaman buraya kırk kalır. Devamına yirmi kaldı. O zaman buralarda seksene seksen olur. Soru bizden C B O. C B O yani sekseni istiyormuş. Bir diğerine geldim. Yine keyifli sorulardan biri. Y üzerindeki noktayı merkeze gönder. Yarıçap. Y üzerindeki noktayı merkeze gönder. Yarıçap yirmi ise burası da yirmi olmak zorunda. Y üzerindeki noktayı merkeze gönder. Yine yarıçap burası da kırk beş olmak zorunda. A, O, C şuradaki açı istiyor. Bumerang'dan da olabilir. Çevre açı ya da merkez açıdan da olabilir. Size kalmış nereden hesaplarsanız. Ben bumerang'dan hesaplayacağım. yirmi, yirmi daha kırk, kırk beş daha seksen beş, beş daha doksan, kırk daha yüz otuz bulunmak zorunda. Adana. Bir diğerine geldim. A, A B C çemberinin, e, çember yayının merkeziymiş. Hemen yayın üzerindeki noktaları alıp merkeze gönderiyorum. O zaman bunlar benim yarı çaplarım olur. Yay üzerindeki noktaları merkeze gönderdim. Dolayısıyla ben buraya A dersem burası da A olur. Buraya B dersem burası da B olur. Dörtgen iç açılar toplamı üç yüz altmıştır. iki A artı iki B artı şuradaki açıyı bilmiyorum, soru işareti. Bir A bir B yüz otuz ise ikişer tanesi iki yüz altmıştır. Demek ki soru işaretini yüz kalır. Bu soru işareti yazdığım yer yüz olacak. Soru da bizden zaten oradaki açı istemek zorunda. Bir diğerine geldim. Merkez var. Yay üzerindeki noktayı merkezle birleştirdiğimizde bu bizim yarıçapımız olur. Keza yine burası bizim yarıçapımız olur. kırk ise burası da kırk. iki kırk seksen yapar. Burası yüz. Demek ki buranın da yüz olması lazım. Teğet kiriş açıdan buraya elli de diyebiliriz. Ya da artık kalıpsallaştırmamız lazım. Teğet var. Merkez var. Gönderdim. Yarıçap doksan olarak gider diye düşünebiliriz. C A B açısını istiyor bizden. elli olmak zorunda. Bir diğerine geldim. Şimdi merkez var, teğet var. Gönder yarıçap diklik ile. Burası doksan. Bu bizim yarıçapımız. Şuradaki yarıçapla aynı olmak zorunda. E bakıyorum ki ikizkenar üçgen var. Demek ki buralar kırk beşe kırk beş olmak zorunda.
Ee, A O B açısını istiyor. kırk beş. Bir diğerine geldim. Çap demiş. Demek ki çapın üstü yüz seksen. Yay üzerindeki noktaları işaretliyorum. Bunlar benim yay üzerindeki noktalar ve benim merkezim olan O'ya göndereceğim. Bütün bu mavi kırmızı noktaların birleştiği şu mavi uzunlukların her biri yarıçaptır. Yarıçap her yerde eşit. Genelde böyle bize eşkenar üçgenle muhatap ederler. yüz kırk dört burası otuz altı olur. Ee, şimdi doksan altı ise kırk sekiz kırk sekiz olmak zorunda buralar. Bizden A B C açısını istiyor. A B C açısı yani kırk sekiz. Hadi bakalım bir soru daha. Biraz karışık duruyor. Şimdi yirmi çevre açı. yirminin gördüğü yayda ne olmak zorunda? kırk olmak zorunda. Bu cepte. yetmiş beşin iki katı yüz elli. yüz ellinin o zaman şurasına yüz on kalır. O B E açısını istiyor bizden. Hemen burada yay üzerindeki noktaları merkeze gönderelim. Bunlar bizim yarıçaplarımız. yüz on ise burası da yüz on. Demek ki buralara otuz beş otuz beş kalıyor. Bizden O B E, O B E açısı yani otuz beş istiyor. Bakalım bunu kaç dakikada çözdük? Evet. Birkaç saniye. Şu kalemleri değiştirmesem herhalde tam dört dakika sürecekmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.